Şunu bir ye. Bunu bir kır. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Selam. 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 İşte bu kadar. Malzemeleri aldım mı? Oy, aldım.
Zengin oldum.
Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım, hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir texture pack'te karşınızdayım. Texture pack'imizin ismi Starlight ve Kenon'un yaptığı bir texture pack ve o texture pack'le şimdi karşınızdayım. Süper bir oyun olacak, hadi bakalım. Yeni texture pack alınca, yeni texture pack bulunca ben temsili. Gerçekten seviyoruz çünkü bu tarz texture pack'leri, böyle yeni yapılmış texture pack'leri bayılıyoruz. O ne lan, düşüyordum oğlum ya. Birazcık ritmi tutturmam lazım. Şimdi ellerimiz daha buz gibi. Bilgisayarın başına yeni geldim. Daha ilk oyunum ve şu an yol yaparken artı PvP yaparken birazcık saçmalayabilirim. Ardacığım. Ardacığım nasılsınız? Ne oluyor lan? Ardacığım nasılsınız? <laughs> Oba Ardacığım selam. Ne haber? Oba dokunamıyor. Ardacığım. He? Ne oldu? Yeme onu, yeme. Onu yeme, onu yeme. <laughs> Onu yeme, onu yeme. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ben birazcık tiye alayım falan dedim de adam elmayı falan gömdü ya direkt. Sakin ol biraderim benim ya. Bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlarım. Biliyorsunuz ki YouTube bu aralar fazla fazla abone siliyor. Ve siz abone olursanız gerçekten çok mutlu oluruz. Aboneliklerinizi bir kontrol ederseniz çok seviniriz. Ve yan tarafa merkeze doğru gidelim hadi. Komşuma yine bir işkence, komşuma yine bir terslik, <laughs> komşuna yine bir gıcıklık yaptım, onun farkındayım canım. Aha, kırmızı Legendary 815. Benden önce merkezi toplarsın ha. Benden önce merkezi toplarsın ve bana gidiyorsun şu anda. Bene ulan bene bene. İşte bu. Oraya bırakırsın ha bütün malzemeleri. Aldım. İşte bu. Kırmızıya bak lan. Merkezi toplamış benden önce. Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim şu anda. <laughs> Gelişe bak. Gelişe bak. Gelme. Hop şöyle yaptım.
Salam alaikum.
Selamun aleyküm. <laughs> Ne haber? İşte bu. İşte bu kadar. Hemen buradan bir korumamızı da basalım. Abi ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Bak lütfen rica ediyorum. Artık bir beni salar mısınız? Ya kırmızı gerçekten tüm oyun planımızı, oyunumuzu falan her şeyimizi değiştirdin ya. Bir midi alarak gerçekten bütün dengeyi bozdun. Ben şurayı almak tüm oyunu değiştirir. Hadi burayı toplayalım ve merkeze doğru, pardon, base'ime doğru gideyim oradan sonra. Hehe. Bunu al. 7 tane olmuş. 8. de artık yol ağzında giderken alırız. Kırmızı reis dur ben seni bir kırayım da. <laughs> Şimdi şuradan şöyle bir hop. Lan. Makro çalıştı demek ki. Evet. <laughs> Yok lan yok. Tam kırıldı diye bıraktım da.
Ben bu kırmızıyla şey mi oynayacağım? Aha kırmızı gitti vallahi. Oley be. Gel bakayım turuncu reis. Gel bakayım kardeşim benim. Gel bakayım canım kardeşim. Nereye gidiyorsun? <laughs> O nasıl bir şeydir? O nasıl bir şeydir ya? Gel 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 gel. Oba. <laughs> Adamın üstünden atladım lan.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Nereye geliyorsun? <laughs> Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Nereye? Nereye geliyorsun? Nereye? Nereye geliyorsun? <laughs> Çok güzel bir texture pack bu arada ya. Bayağı oynaması falan keyifli. Bu arada şeyler de çok güzel. Büyüleri falan da çok güzel. RGB gibi böyle sanki. Kaldığımız yerden ikinci partla devam ediyoruz. Bu arada orada 12 tane demir birikene kadar ben de buradan eşyalara bakayım. Of, ateş topuna bak.
Oh, oh my God.
Ne güzel gözüküyor ateş topu. Ender Pearl falan harika. Altı elma harika. Bunlar da güzel. TNT falan çok karizmatik. Vay oğlum, setler falan, kılıçlar falan çok iyi lan. Ben belki merkezden fazla toplarım Emerald'ı. Fazla topladığımız için de gideriz Diamond kılıç falan da alırız belki. Baksana RGB gibi şimdi Diamond kılıç. Zaten enchantlar da böyle RGB gibi. Çok güzel bir texture pack bu arada. Bayağı sevdim. Ateş topu falan bayağı iyi.
Nerede?
Ne yapıyorsun? <laughs> Buradayım evladım, buradayım. Canım benim. Yes. Abi çok güzel oldu be. Lan bugün... Aa yeter ama. Yani bıktım. Gene midi toplayan birisi var. Mavi midi topluyor ya. Böyle bir şey olamaz abi. Benden önce midi toplayan iki kişi var. İki oyunda ya. Hayır. Mavi obsidian <laughs> yapacak. Hayır ya. Ulan jeton benim şimdi düştü arkadaşlar ya. Gidecek obsidian yapacak var ya, çıldıracağız. Kafayı yedirtecek bize o şimdi. Neyse önemli değil. İki tane altın elma. Birazcık da buradan blok alalım. Sen midi topladıktan sonra gittin bir de orayı yünle mi kapattın? Şunu bir ye. Bunu bir kır. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz? Selam. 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 İşte bu kadar. Malzemeleri aldım mı? Oy aldım.
Zengin oldum.
Yes. İşte bu. Abi beleşe konmak böyle bir şey ya. Hop. Selam. Ne haber? Hop selam. Hop hop.
Ula! 20 gidiyorum.
<laughs> Hiçbir şey yapmadım. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Bu ne oğlum? <laughs> Ay ulan. Çok güldük ya yine. Arkadaşlar böyle neden oluyor hiç bilmiyorum gerçekten. Rakipler sağ sol yapıyor yolda. Değişik oluyor. Enteresan hareketler oluyor. Ben güldükçe diyorlar ki sonra rakiplere dalga mı geçiyorsun? Abim baksana ne kadar komik, ne kadar eğlenceli bir şey. Sen de gülsene, sen de bizimle beraber gülsene, sen de katıla katıla. Ha? O ne lan? O ne oğlum?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Demek ki gülme komşuna gelir başına atasözü gerçekmiş. Bunu da şu an görmüş olduk arkadaşlar. <laughs> Ne haber? O ne? Ne haber? Ne haber?
Selam.
Of erkek ya.
<laughs> Bütün malzemeleri gene dızlayamadım. Şanslı diyor. Ben miyim şanslı olan? Ne yapıyorsun ya? <laughs> Yok öyle yok. Öyle yok öyle yok. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kaçma. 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 Yes. Bunları alayım şöyle. He. Misler gibi. Hemen gelip buradan korumalarımızı falan da basalım. El alemin damatlarını falan da alırız. Çok güzel olur. Helal kanka, sarı iyisin diyor. Eyvallah kardeşim benim. İşte böyle ya. İşte böyle rakip tebrik etmek ayıp bir şey değil. Tebrik edin abi. Merhabalar. Oba, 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 oba. Moru değil de kime gidelim? Biz pembeye gidelim ya. Gel buyur. Hop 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 hop. O işte bu kadar be. Bunu da aldık. Güzel oldu abi. Puan kasıyor diyor. İhtiyacım yok. İhtiyacım yok kenki puan kasmaya. O ne? Oo güzel vurdu orada, iyi yapıştırdı. İyi yapıştırdı vallahi. Kabul etmek gerekirse çok iyi yapıştırdı orada. Evet he, vallahi helal olsun. Güzel yapıştırdı orada. Ben de onu tebrik edeyim. <laughs>
Ben aslında yoğum.
Gel buraya gel. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel. Gel buraya, gel gel. Gel buraya gel, buraya gel. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Sen nereye geliyorsun? Sen nereye geliyorsun sen? Sen nereye geliyorsun sen? Onu bana bir deyin hele. Siz nereye geliyorsunuz bakayım bir? Vay arkadaş, ikinci part ne aksiyonlu oldu he. 4 tane bed kırdık. 5. bedimizi de kıracağız yani bu arada. Şakasız. Ya gel kardeşim gel, gözünü seveyim gel gel gel. Aynen gel. Aynen gel. Koruma yok, keskinlik yok, hiçbir şey yok. Aynen, aynen kanka. Aynen. Bunu aldım. Şöyle yaptım. Selamun aleyküm. X-ray var diyordu ne be? Bana X-ray diyordu ha bu. Bed Wars'ta X-ray'i ne yapayım la ben? Şöyle güzel bir. Selam. Merhaba. Ne yapıyorsun? Al bakayım sen şunu. Şöyle bir yapalım. Seni Diamond Kılıçla keseceğim. RGB Diamond Kılıçla keseceğim seni, gel.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
RGB Diamond Kılıçla keseceğim seni. 12 kill 5 bed mi? Zaten 8 bed var. <laughs> Bu ne oğlum? 3. bölümle kaldığımız yerden devam ki kardeşler. Haydi bakalım. Tam gaz ile uçuyoruz. İkinci partımız çok aksiyonlu, çok heyecanlıydı. Bakalım 3. partımız da onun kadar aksiyonlu ve onun kadar iyi olacak mı? Let's go. Şimdi geldim buradan. Böyle bunları da yaptım. Texture pack'imiz çok iyi. Siz de bu texture pack'i indirip oynayabilirsiniz. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın kardeşlerim. Dediğim gibi ilk partta söylemiştim. İkinci partta hatırlatmamıştım. Üçüncü partta bir daha söyleyeyim istedim. Bir abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bu arada canlı yayınlarımıza falan da mutlaka gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Canlı yayınlarda çok eğleniyoruz. Samimi söylüyorum size. Canlı yayınlarımız kopartır.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Hop hop hop. Sen bana yolda atar he? Bana yolda atar he? Al al al.
Aha kafası yarıldı.
Al.
Bana yolda atar. Bana bridge'de atar. Sen geldikten sonra ben bir daha keseceğim seni. Sonra Diamond'a gideceğim. Sonra Diamond'a gittikten sonra daha da güzel olacak her şey. Bana güvenebilirsin. Bana güvenebilirsin. Hop selamünaleyküm. Blok mu koyacaksın sen? Sen blok mu koyuyorsun? Blok mu koyuyorsun? Aynen koy. Blok koy. Ben de gelim buradan keseyim seni. Mavi yine midi topluyor. Gene 3. partta birisi midi topluyor. Ben burada avcumu yalıyorum gerçekten. Böyle bir şey olamaz ya. Bunları da alalım. Kaç saniyesi varmış bunun? 23 saniyesi varmış. Keskinliği de basalım abi. Keskinliği de basalım. Buradan bunu da aldık. Hemen gelelim ha. Buradan da yukarı doğru çıkalım. Yo. <laughs> Kafayı yedi, kafayı. Çıldırtacağım seni. Bekle bekle. Koruma 1 pardon. Daha 1 yaptım. Şöyle yaptık. Sağ ol. Gel bakayım buraya. Gel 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 buraya gel. Buraya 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 buraya. Buraya gel. İşte bu kadar. Aynen kanka. Aynen aynen. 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 Gel bakayım. Yorumlara gel. Makro değilim ben. Yorumlara gel. Mavi sabahtan beridir midi topluyor. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Vay de arkadaşlar. Hakkınızı helal edin kardeşlerim. Hakkınızı helal edin. Nereye gidiyorsun?
Mükemmel bir atlayış.
Hop bir dakika sen de geliyorsun. Evet Tekki de gelmesin sakın. Başkaları gelmesin sakın. Nereye? <laughs> Nereye? Tamam hadi git sen git. Oo yine iltifatlar var gene iltifatlar. Ulan texture pack tanıtmaya geldik. 2-3 part oynarız dedik. Aksiyonun dibine <laughs> vuruyoruz. Jason Statham filmlerine çevirdiniz lan. Böyle iyidir arkadaşlar. Alışverişlerimizi yaptık. 2 tane pearl'ümüz var. Ateş topumuz falan var. Her şeyimiz var. Sevgin de var. Hadi bakalım gidiyoruz. Yeşili en sona bırakacağım. Bana makro demişti çünkü. Selamun aleyküm. Sen burayı bir obsidyen yaptın gibime geliyor. Ama hadi hayırlısı. Ay yapmamış. Ay yapmamış lan imkansız imkansız inanamıyorum. Sen midi topluyordun. Biz orada kapışırken falan sen midi topluyordun. Selam. Ne haber? Huh. Şimdi bir dakika. Maviyi de bitirdikten sonra yani yeşil midde. Evet yeşili bir alalım. Sen bir gel. Kaçma. Sakın kaçma. Sakın. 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 Evet. Birazdan bir şey söyleyecek. Çünkü rahat duramaz o bir şey söylemezse. Birazdan bir şey söyler. Evet o da gitti. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Niye körlük var burada? Lan niye körlük var? Lan oğlum arka tarafa atayım ben şunu. Şunu bir yiyeyim de. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Nereye gidiyorsun? Oh. Vallahi zor kurtulduk ha adamın elinden. Helal olsun kardeşim benim. Güzel kapışıyorsun. Helal sana be. Hopa. Vallahi efsane oldu ya şu anda. Koruma dördümüzü de yaptık. Ender Pearl'ümüzü de alacağız. Gelişe bak gelişe. Hop.
Nerede?
Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun acaba şu anda? Sorabilir miyim? Ama Ender Pearl'süz gideceğim ki ne olur ne olmaz. Ender Pearl'le falan atmalık, kaçmalık, kurtarmalık bir yer olursa. Ne haber?
Bu mu alacak beni? Şu mu alacak beni? Şu mu? Şu mu alacak beni? Bir kere daha keseceğim, kendimi ifşa alacağım hemen. Bir kere daha kestikten sonra hemen kendimi söyleyeceğim. Ben makro muyum? Sanırım değilim. Çok güzel bir video oldu sevgili dostlarım ve sevgili kardeşlerim. Like atıp abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Çok sevinirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.